Çarpıntı yeni bölümüyle Pazar Star'da.
Bizi bu mahalleden sürmeye çalışıyorsunuz. Biz gidersek mahalleniz tertemiz olacak sanıyorsunuz ya. Olmayacak. Çünkü kötülük bizde değil, sizin ellerinizde.
Her şeyimizi kaybettik zannediyorduk ama her gün bir şey daha kaybediyoruz. Vay Devran Alaz vay. Ben yalnız malı mülkü kaybetmemişim ki.
Yazıklar olsun sana.
Bağırma Melis ablama.
Sakın kardeşime dokunma.
Bahar'ın sevgilisini dövmüş çocuk. Belli ki bir şey var aralarında.
Fidan günaha giriyorsun.
Kız ay parçası maşallah. Onu benim için hazırlayacaksın Emine Hanım.
Etrafımda istemiyorum dediğim kadını eve sokmuşsun, bir de üstüne iş konuşmuşsun.
Bu kadar karşı çıkacak bir şey yok ki, niye?
Ben senin hiç güvenmediğin biriyle iş yapsam ne dersin? Mesela Yavuz.
Tamam, başınıza kötü şeyler geldi, kabul. Ama bu kadar çabuk mu pes edeceksiniz? Bence Azize Hanım, düşen Devran Alaz'ı değil, düştüğü yerden kalkmasını bilen Devran'ı seviyor.
Hoş geldin damat.
Teklifin hala geçerli mi?
Bana Firuze olmayı öğretir misiniz?
Sahipsizler yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.